Alo.
Günaydın. Aradın ama kısa çaldı. Alo, orada mısın?
Buradayım, buradayım.
İyi misin? Her şey yolunda mı?
Ben şu anda pek müsait değilim. Daha sonra seni arayayım mı? Belki yarın bir kahve falan içeriz.
Tamam, olur. Haber bekliyorum senden. Görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın.
Saygılar efendim, saygılar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Günaydın.
Günaydın güzel kızım benim. Gel. Cemre'cim, akşam bir müvekkille yemekli bir toplantımız var. Sen de orada ol.
Baba ben akşam gelemem.
Niye?
Ne sormuyorsun bile çünkü benim başka bir planım var.
İptal et, iptal et.
Ne demek iptal et?
Bu çok önemli kızım. Aa, ben orada ol diyorsam orada olacaksın. Niye bunu bu kadar uzatıyorsun anlamadım yani. Ne işin varsa iptal et, bitsin gitsin.
Edemem.
Akşam 8'de beraberiz.
Artık bundan sonrası senin hayatın Kerem.
Eyvallah Baki abi.
Bana bak. Bir daha da geleyim deme ha.
Delirdim mi ben be abi? Ne geleceğim bir daha? Sen gelirsin artık Sarıyer'e çay içmeye.
İnşallah kardeşim.
Aslan abi. Sağ ol.
Allah'a emanet ol kardeşim.
Sen de. Sen de.
Dakikaları saydım biliyor musun? 5 yıl geçti. Şu son gün geçmek bilmedi ya.
Sen bir de bana sor.
Gitme bir daha bir yere. Gidersen beni de götür. Ben seninle her yere gelirim. Vallahi bak gelirim.
Bitti be Meral. Bitti artık tamam. Çıktım, özgürüm. Karşımda sen varsın, bana bakıyorsun. Gözlerin dolu dolu.
Ya aptal. Sen ağlatıyorsun beni. Ben çok mutluyum oğlum.
Bundan sonra benim varım, yoğum sensin kızım.
Bırak çocuğu kızım, biraz da biz sarılalım. Kardeşim!
Kıskanç. Yalnız gideceğim dedim bırakmadı. Senin manitansa benim de brom deyip durdu.
Geçmiş olsun kardeşim.
Geçti gitti. Eyvallah kardeşim.
E hadi, hadi gidiyoruz. Ben de. Benim bakayım. Biraz heyecan, biraz adrenalin. Hadi bakayım. Şş, nasıl? Hiç görmüyorsun ha.
Oğlum senin mi bu?
Ya sana da yapacağız bir tane. Nasıl? Yakala.
Çok güzelmiş de sen sür lan.
Oğlum darlama adamı hadi ya hadi. Kral gelmiş geç. Gel hadi gel. Hadi artık hadi vedalaş. Ver bakayım. Ver bakayım gazı ver ver. Bas şuna ya.
Lan insan 5 yılda azıcık adam olmaz mı be kardeşim?
Oğlum bizim hayatımız bitmiş hayatımız.
Bas bro bas. Sarıyer maçına gidiyoruz. Sakin, sakin olun, sakin. Söz kelepçeyi.
Basma kafadan basma. Kerem kaldır kafanı oğlum. Şimdi davan görüldüğünde hakim ne ceza keser onu bilmem. Ama görünen o ki 3-5 yıl sen buradan kafayı çıkaramazsın Kerem. Orası kesin. Zor geçecek. Hatta ilk zamanlar çok zor geçecek. Sinirin bozulacak. Hatta belki ağlayacaksın, ağla. Ama sakın ağladığını kimseye belli etme. Tepene binerler. Başını sakın eğme, ezerler. Korkma oğlum kimseden. Ya da kork ama korktuğunu sakın kimseye belli etme. Yok ederler adamı. Burası dışarıya benzemez. Ayakta kal. Ne olursa olsun ayakta kal. Sakın yere düşme. Ben zaten senin ziyaretine geleceğim. Bir derdin, bir sıkıntın, bir tasan olursa bir alona bakar. Tamam mı koçum? Ziyaretine geleceğim. Kaldır kafanı. Unutma, ayakta kal, sakın yere düşme.
Gel hemşerim. Bitti mi?
Bitti abi. Yıkılmadık, çıktık.
Geçmiş olsun.
Sağ ol abi. Kadir abim ne haber ya?
Sağ ol kardeşim. Sen ne yapıyorsun? Seksek.
Çok şükür abi, seni gördük daha iyi olduk.
Çıkar lan gözlüğünü.
Temizim abi.
Kaldır bakayım ellerini.
Abi çocukların içinde...
Kaldır lan ellerini. Arkanı dön. Dön, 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 dön.
Abi ayıp oluyor bizim mahallede çocukluk arkadaşlarımızın yanında.
Başlatma lan çocukluk arkadaşlarına düdük.
Temizim abi, biliyorsun bir tersi yok yani.
Bu papağana dikkat et. Tamam. Var mı şey ihtiyacın?
Yok abi. Bundan sonrası bende. Eyvallah abi.
Pepe, tavuğun sahibi geldi canım benim. Kardeşim.
Geçmiş olsun.
Eyvallah abi. Biliyorsun biz emanetçiydik. Buyur tribünlere hoş geldin. Eyvallah. Mekanın sahibi.
Güzel kızım.
İyi ki doğdun Cemre.
Güzel kızım.
Teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun. Tanem benim.
Teşekkür ederim. Bu toplantı buydu yani.
Sen ne sanmıştın?
Sen işkolik, ben işkolik. Olabilirdi.
Baba kız gerçekten alemsiniz. Gel buraya. İyi ki doğdun. Teşekkür ederim. Umarım bir sonraki doğum gününü Amerika'da kutlarız.
Ne o, yeni bir haber mi var yoksa?
Yok, daha haber gelmedi ama bugünlerde gelir herhalde.
Ne oldu?
Demir'e ulaşamıyorum. Telefonu kapalı. Mesaj da bıraktım ama geri dönmedi bana. Ne oldu? Niye gülüyorsunuz?
Cemre'cim baban yoğun, ben yoğunum. Sence kim organize etti bu partiyi? Ha?
O zaman Demir burada bir yerde.
Gel buraya.
Demir.
Ne haber?
<laughs> İyi. Ne bu gizemli haller?
Gizemli haller mi?
Hı.
Sabahtan beri herkesi organize edeceğim diye canım çıktı ya.
Kim için yapıyorsun bunca şeyi?
Senin için.
Benim için yapacaklarım bu kadar mı?
Hayır. Daha hain planlarım da var.
Ne gibi mesela?
Buradan bir otele gitmek gibi mesela.
Hmm.
Hı hı. Güneşi beraber doğurmak gibi mesela. Bizim şarkımız. Rujunun tadını sevmem normal mi?
Değil tabii ki.
Hala takıyor musun bu bilekliği?
Senin hediyen. Nasıl çıkaracağım ki?
Ne yapacaksın şimdi?
Ben denetimli çıktım kızım ya.
Ne demek o?
Yani başımı soktuğum en ufak belada alırlar beni içeri demek.
İyi işte. Sokma sen de başını belaya.
Hı.
Benim için uzak dur.
Duracağım. Senin için.
Bana bak. İçeri girdiğimizde 15 saniye var, tamam mı?
Tamam lan tamam.
Gel kanka. Şş. Kasa burada. Bak şimdi. Ben şurayı alayım, sen altı al. Burası sende mi? Tamam. Ben de. Aşağı iniyorum. İn aşağı. Bir şey olursa söyle.
Oğlum birileri geldi, toparlan.
Toparlan. Toparlan. Amına koyayım. Tamam. Hadi. Sikeyim anasını şunu. Sakin sakin, tamam tamam hadi.
Alarm kurulmamış. Dur bir dakika.
Hiç niyetim yok.
Bu sözleri Cemre'ye de söylüyorsun değil mi? Gözlerle ona da bakıyorsun. Dudaklarla onu da öpüyorsun.
Bu sadece küçük bir adım benim için.
Neyin adımı?
Sana ulaşmanın.
Sizin şarkınız.
Senin geliyorum lan. Geliyorum gelsene sen de. İn oğlum in, geliyorum. Malzeme çıktı işte, eğleniriz. Lan ne malzemesi? Başlatma malzemenden gel hadi. Ya in, var bir bildiğim diyorum sana. İn, geliyorum hadi Yakup. Hadi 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 abi.
Hanım alaya bak. Ay.
Ölmüş müdür lan kız?
Sür bro, sür, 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 sür. Çıkalım şuradan, sür. Hadi koçum, hadi. Hadi.
Baba! Yardım edin! Belma! Yardım edin, kimse yok mu? Kimse yok mu? Yardım edin! Oh. Baba! Belma!
Bir şey olmuş mudur lan kıza? Ölmüş müdür lan kız? Yakup.
Ne diyorsun lan?
Kız ölmüş müdür lan?
O yarayla çok yaşamaz bro. Yani yaşasa bile bir saat falan yaşar. Kan kaybından ölür. Bir ayda herkes unutur, sen de unutursun. Takma kafana. Bırak, biz zaten burada olmayız oğlum. O parayı ezmekle uğraşıyor oluruz. Yunan'a falan kaçarız. Boş ver bro, gidelim buradan zaten.
Ne yaptım lan ben? Ben birinin de hayatını mahvedemem lan.
Ne diyorsun lan?
Öyle nasıl yaşayacağım lan ben?
Öyle yaşayamam lan.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun lan? Dönüyorum.
Ne geri dönmesi lan? Polisler mekana gitmiştir bile oğlum.
Kız ölecek, kan kaybından kız ölecek. Kurtarmamız lazım lan kızı.
Bırak ölürse ölsün bize.
Ben verdim oğlum kıza yarayı lan. Ne demek bize? Ben öldürdüm oğlum kızı. Ne diyorsun sen?
Lan bir daha başını çıkaramazsın içeriden. Manyak mısın lan? Geri dön.
Dönmem. Dönemem oğlum. Dönemem lan. Anla lan.
Dön lan geri.
Yakup.
Dön geri lan.
Dönmemem lazım oğlum. Sen manyak mısın lan?
Oğlum.
Öldüreceğim mi lan beni?
Vereceğim lan seni.
Vay, sıkacak mı bana?
Sen yeni çıktın lan içeriden.
Lan yeni çıktığım için zaten istemiyorum hayvan herif. Ulan dön!
Dön geri lan.
Sakin ol lan, sakin ol lan! Dönersem diyorum kız ölecek.
Dönmezsen sen öleceksin. Dön lan Sıkacak lan.
Lan o zaman. Lan bir şey bu işte. Sık o zaman.
Bro frene bas bro.